Bitti.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün kuzenimle birlikte Minecraft Part 1 seri mod tanıtımı yapacağız Spider-Man.
Şimdi 10, 9, 8, Bir şey yok. 7, 6, 5, 4, 3.
Hepsi
Şimdi halama gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Minecraft açılıyor.
Evet arkadaşlar, açılıyor Minecraft.
Benim, hayır, benim ilginç kartım var.
Evet.
Hala gel şimdi kim yiyecek?
Evet, Minecraft.
Evet arkadaşlar.
Hayır, hayır, benim daha ilginç
Evet arkadaşlar, oyuna
Devam ediyoruz.
kartım var.
girdik. Evet
Benim daha
Güzel olmuş.
arkadaşlar,
Bakayım anneciğim.
bitmedi. Hayır, benim daha bitmedi.
burada farklı farklı Spider-Man zırhlarımız var.
Daha iki kart var.
Çok güzel olmuş anne.
Ben de bunu Spider elime yazdık.
Evet arkadaşlar.
Küçük, ben küçük yazıyorum.
Evet
Spider ele küçük yazdı.
Bu da en iyi zırh yani.
Aklımda kaldı. Ben bu kalemle yazdım.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel bak.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Öyle. İnsanların bir de böyle çıkarmış kalemi var.
Nereye gitti?
Evet.
Biliyorum onları ben annem.
Bizim kırtasiye 20 TL'ye almıştık hala.
Dur.
arkadaşlar.
Ben
Ben şu bulaşıkları bir yıkayayım.
Eşya gitti.
30 olmuş olabilir Alperen pahalı Alperen.
Evet arkadaşlar.
Dur ben bir gündüz yapayım arkadaşlar.
Bence çok güzel yazdım değil mi Alperen?
<laughs> Hava durumu diyor. Dur şuna tıkla.
Arkadaşlar oyun biraz kasıyor.
Küçük yazıyı seviyorum.
Şimdi ikinci kartı geçiyor.
Evet, ikinci kağıdım
Gündüz niye yaptım acaba?
Matematikçiyim ben artık. Matematiğe geçtim.
Evet arkadaşlar, bu
Ben
Biraz
zırh koyma yeri.
matematiğe çantayı ben geçtim.
Ben
Çantayı geçtim.
ve çok şık bir görüntüsü var.
matematiğe geçtim.
Çantayı geçtim.
Ben matematiği yaptım. Bir tane daha matematiğim var.
Çok şık bir görüntüsü var.
Benim daha matematiğim kalmadı.
Ben iki tane matematiğim var.
Şimdi arkadaşlar hiç denemediğimiz bir şeyi alacağız.
Birisi burada, birisi burada. Şimdi başlıyoruz. 1, 2, 3. Bakalım. Bunu da bana vallahi en güzel, bu sefer en güzel yazıyı yazan kazanıyor.
Neredeydi?
Şaka yapıyorum.
Evet arkadaşlar aldık bunları, o eşyaları.
Evet arkadaşlar.
Yok ya.
Bu kar topu.
Ya ben
Ve makine.
Bizi biraz kısmamız lazım.
seninle oynamıyorum.
Evet bu yay da
Başka oynamıyorum.
Arkadaşlar bu da yay gibi ama
sihirli yay.
Oyun
asit atıyor.
Çok güçlü.
şu anda ben
Şimdi bir eşyamız var.
Evet arkadaşlar, en son eşyamıza geldik.
ilgi ile ilgili şeyler yapıyorum.
Evet.
Arkadaşlar ismi yumurta olan bir şey.
Ah tamam.
Kum gibi.
Evet.
Kalem nerede?
Evet, kum atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Spider-Man eve dönüş filmindeki
Bir tane de sarı lazım. Şu sarı.
Alabilir miyim?
eşyaları tanıttık.
Al.
Hepinize bay bay.
Bir tane de yeşil lazım.
Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şurası.
Koyu yeşil nerede? Bir tane de kırmızı lazım.
Reklam girdi.